Çok para istiyor musun? Bol bereket istiyor musun? Devamlı estağfurullah. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Bolca estağfurullah diyene Allah hiç ummadığı yerden rızık verir diyor. Mesela doğumu zor geçecek olanlar vardır vesaire. Sıkıntısı olanlar hep estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullah'ın açmayacağı kapı yok. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem hiç günah işlememiştir. Günah yoktur. Masumdur. Ama günde yüz defa estağfurullah derdi. O makamı artması için söylerdi bunu. Günde yüz defa. O yüzden virtlerimiz olması lazım. Virtlerimiz. Allah'ı anacak zikirlerimiz. Tabi başta namaz olması lazım. Allah'a kulluğumuzu beyan etmemiz lazım. Vücut bulmuş hali namazdır. Yeter mi? Yetmez. Namazdan sonra ne diyeceksin? Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Üç defa değil mi? Ya ben namazda günah mı işliyorum estağfurullah diyorum. Ama kimse diyebilir mi ki benim kıldığım namaz kesin garanti kabul? Ya Rabbi oldu ki namazda aklıma başka düşünceler geldi. Huşum bozuldu, elim sakalıma gitti, sürekli oynadım, işte mekruha düştüm vesaire. Olabilir mi? Olabilir. O yüzden her namazdan sonra estağfirullah. Hiçbir şey olmasa zaten sırf zikir olduğu için konumun arttı, makamın arttı.